Evinin mutfağından herkese merhaba. Bugün size şıllık ya da diğer ismiyle şileki tatlısının tarifini paylaşacağım. Krep hamuru için önce bir yumurta, 2 su bardağı süt ve yarım çay kaşığı tuzu mikserle karıştırıyoruz. Sonra 2 su bardağı un ve 1 su bardağı su ilave edip topak kalmayacak şekilde tekrar mikserle karıştırıyoruz. Tavamızı yağladıktan sonra bir kepçe krep hamurundan alıp tavamıza yayıyoruz. Sonra diğer tarafın pişmesi için krebi çeviriyoruz. Bir kat krep, bir kat ceviz olmak üzere tüm kreplerimizi üst üste diziyoruz.
İstediğimiz herhangi bir şekli vermek üzere dilimliyoruz. Şerbeti için 2 su bardağı şeker, 2,5 su bardağı su karıştırıp kısık ateşte kaynamaya bırakıyoruz. Kaynayan şerbetin üzerine en son 1 yemek kaşığı tereyağı ekliyoruz. Şerbeti tatlımıza döküp 1 saat dinlendirdikten sonra servis edebilirsiniz. Afiyet olsun.